Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Plant versus. Zombies'e başlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu bir seri olacak. Yani küçük oyun serisi. Bir sürü böyle bayağı yani ne kadar küçük oyun varsa bildiğim bilmediğim sizin önerdiğiniz küçük oyun varsa onları çekeceğim. Şimdi arkadaşlar başlayalım isterseniz. Sesleri müzikleri falan kapat. Böyle bir saçma girişi var. Neden böyle bir giriş olduğunu anlamadım. Şimdi sıfırdan başlıyoruz. Bu düz arkadaşlar bu arada. Düz Plant versus. Zombie. Böyle değişik değişik modları falan yok yani. Direkt bunu da internet üzerinden direkt sade bir şekilde indirdim. Bu arada direkt kanalımızın adını yazdım. Bu arada her oyunda bunu yazacağım. Bu oyunu arkadaşlar indirip direkt oynayabilirsiniz. Hiçbir kasması yok yani. Bakın video çektiğim halde bile gram kasma yok. Şunu biraz düzelteyim. Heh. Bir tane daha koyalım. Burası arkadaşlar alıştırma. Evet, şu anda alıştırma bitti ve ödül olarak bize çiçek verdi. Alıştırma o kadar da büyük bir şey değil arkadaşlar. Yani sadece iki tane, üç, üç tane zombi geliyor o kadar. Şimdi bu kadar zombi varmış. Bunların da icabına hemen bakalım artık. Artık bizi gerçekten şu anda kendi başımıza bıraktı oyun. Bu arada bu çiçek arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyi veriyor. Ee, şu güneşi veriyor. Güneş şeklindeki. Bu da oyunda para olarak geçiyor. Yani gördüğünüz gibi sol üstte gördüğünüz gibi. Çok gördüğünüz gibi dedim ama neyse şunu da yapalım. Bunlar arkadaşlar e, bu çiçekler şey veriyor. Güneş veriyor. Yani para işte her neyse.
The zombies are coming.
Bakın arkadaşlar hemen ilk olarak buradan zombi geliyor. Hemen bunu şey yapalım. Buradan durdurmak, durdurmak için. Ne kadar çok çiçek olursa o kadar iyi yani. Hepsi birden şu anda çıkarttığı zaman e, bir buçuk yıldız oluyor yani. Şu anda bu arada o da geliyordu yavaş yavaş artık. Bu arada arkadaşlar iki bölümden oluşuyor. Ortaya da koyalım da ne olur ne olmaz. Buralar biraz sıkıcı sanki arkadaşlar. Ben bir sonraki şeyde bunlar böyle devam edecek zaten. Bunun pek bir eğlencesi yok. Bir sonraki şeylerde yani bir sonraki şeylerde derken bir sonraki bölümde görüşürüz. Evet, bu da bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bize bir de kiraz verdi. Bu patla, patlama özelliğini pa-, patlama özelliği olan bir kiraz, gene konuşamadım. Hemen geçelim buraları. Bunu koyduğunuz zaman ortalarına direkt dört tane zombi varsa dördü de patlıyor. Ama yüz elli şey işte. yüz elli T L diyelim direkt işte.
Ben hemen birazcık böyle çiçekleri falan, şu topları falan dizeyim, geliyorum arkadaşlar. Evet, geri döndüm. Ve arkadaşlar bu maç da bitti. Bu arada gördüğünüz gibi patates aldık. Bu arada bu Plant versus. Zombies'in serisi gelebilir arkadaşlar. Bu çünkü biraz uzun bir seri. Yani iki üç bölümde bitecek bir seri değil. Bayağı yeni şeyler geliyor. Gece modu falan var. O yüzden bayağı geniş kapsamlı bir şey. Evet, devam ediyoruz. Bayağı sistemi falan kurdum arkadaşlar. Şimdi ortalarına geldik oyunun. Bayağı çoğalmaya başladılar gördüğünüz gibi. Mesela göstereyim. Bu burada dursun da şimdi biraz daha artsın arkadaşlar paramız. Mesela göstereyim, burası biraz çoğaldı. Koyduk. Bakın gördüğünüz gibi ikisi de direkt gitti. Ama çok yani üç aralıklı bir, bir yere koymayın. O zaman olmaz yani. O zaman tabi işlemiyor. Şunu şu şekilde ya, lan yanlış yere koyduk. Patates koyabilirsiniz, koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Şunu oyalamak için çiçek koyalım. Bu da yarım şeydi. Şu anda sona geldik. Boss'a yani. Evet, şu anda en fazla gelecekleri an. O yüzden bombayı burada kullanabiliriz. Oo, süper. Çok güzel oldu. Buraya da bunu koyduk mu harika. Tamam, bu maç bizde. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu şekilde taktikler yapabilirsiniz yani. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ödülümüzü alıyoruz. Kürek. Bu kürek arkadaşlar mesela, e, bir bitkiyi bir kaldırmaya yarıyor. Mesela burada örnek gösteriliyor. Şimdi garip küreği kullanan acayip insan şunları temizlemeye yarıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi şu şekilde arkadaşlar. Mesela küreği alıyorsunuz, üstüne getirip bırakıyorsunuz. Evet, teşekkürler. Şimdi mesela bu da gördüğünüz gibi bonus gibi bir şey. Mesela arkadaşlar bu da e, lobut gibi düşünün.
Are coming.
Gördüğünüz gibi şu şekilde vuruyorsunuz ve çapraza doğru gidiyor. Bu patlıyor mesela. Şunu attığınız zaman hepsi birden patlayacak. Gördüğünüz gibi. Bunlar biriksin şu an. Mesela şuradan ikisini arda arda gönderdik mi? O ölecek. Mesela bunu da gönderelim.
Mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar birbirine çarptığı zaman bile canları gidiyor. Şurada kullanmak istiyorum ben bu akımı. Çünkü burada Huni de var. Aa, olmadı. O zaman şöyle mi? Aynen böyle yaparsak çok iyi olacak. O gitti. Hunili gitsin. Şunda ay o üç kişiyi götürttük onun sayesinde. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, şu anda son bölüme geldik. Yani boss, bosslar şu anda geliyor. Şu anda arkadaşlar iki tane bomba olacak. Süper olurdu. Aha, bir tanesi geldi. Şu ortaya attım. Dördü gitti. Şu adam da bir gitsin. Bu arada bunlar burada birikiyor yani. Şu Hunili'yi götürmemiz lazım. Huni sıkıntı çıkarabilir. Çünkü iki atışta gidiyor. Şu biraz daha yakın gibi geldi bana. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hediyemizi de aldık ve bu bölümü de burada sonlandıralım. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.